Ayı bir dere kenarında otururken karnı acıkmış, acıkıyor. Pençelerini uzatıyor, balık yakalamaya çalışırken balıklar kaçıyor. Sonra bir hamak geliyor. Ona yatıyor. Sonra bir arı kovanı görüyor. Varmış bir yokmuş. Bir tane tırtıl varmış. O tırtıl giderken acıkmış. Taze mi taze bir yaprak arıyormuş. O yaprağı ararken sonra bir taze yaprak görüyor. O taze yaprağı ararken bir almış. Arkadaşları, arkadaşları demiş. Sonra balık oynayıp da bir kamp kurmuş. Acıkıp da yemek yemişler. Leylekle tilki elma yemeye gitmişler. Sonra unuttum.
Can sıcacık kediyle kedisi Pamuk ailesiyle mutlu konuşuyormuş. Can ailesiyle belgesel izlerken küresel ısınmadan bahsetmiş. Babacığım, babacığım, bana küresel ısınmadan bahseder misin demiş. Can'ın babası da evet demiş.
Çevre kirliliği, iklim değişikliğinden bahset.
Sevgi. Ve ormana doğru yol almışlar. Ormana geldiklerinde çöpler vardı her yerde. Sonra ilk önce çöpleri Toplamışlar. Babası çukuru kazmış, can fidanı koymuş. Annesi de kumun üstüne örtmüş, canını sulamış.
Alkışlayalım mı Can'a?
Tavşan ailesi an, anne tavşan yemek yapar. Çocuk tavşan da tek başına oyun oynar. Baba tavşan ormanda iş yapar. Sonra tavşan hadi canım sıkıldı, gezmeye çıkalım demiş ve tek başına çıkmış. Tavşan sonra tek başına çıkınca tilki ile karşılaşmış. Tilki onu yemiş.
Kayın şeyi ayılara bal toplamanın nasıl bir önemli olduğunu anlatmak istemiş. Ayılar bal toplamaya gitmiş, renkli çiçekler görmüş. İlk en büyükten almak istemişler. Kurbağa tam dilini ısırtırken kaçmış.
Tuvalete gidebilir miyim?
Ve balık tutuyordu. Ege'nin elinde kova vardı.
Nasıl bir kova? Balık kovası mı? Evet, içinde balık var mıydı peki?
Yoktu.
Tamam.
Şey çıktı.
Yakalay Olsun, önemli değil. Balık yakalayabildiler mi? Hikayemize bakar mısın?
Hayır. Yakalayamıyorum ben de.